Evet arkadaşlar, direksiyon sargısını yeni değiştirdik. Birazdan test yapacağız. Yolun açılmasını bekliyoruz. Şu anda bu şekilde gidiyoruz. Bakalım yeni direksiyon sargımız çalışacak mı? Bizim sadece cruise kontrol tuşlarımız, buradaki tuşlar çalışmıyordu. Şimdi onları deneyeceğiz. Biliyorsunuz belli bir hıza, en az 40 km hıza geldikten sonra aktif oluyor. Şu anda bastım. Ve bakın şu anda hız sabitleyicimiz çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Frene bastığımız anda kayboluyor. Operasyon başarılı. Tekrar deniyorum. Tekrar deniyorum. Sargımız çalışıyor arkadaşlar. Aldığım yerin adresini ihtiyacı olan arkadaşlara paylaşabilirim. Arkadaşlar çok yardımcı oldular. Bakın frene bastım, gitti. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.